يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Siz değerli abilerim, değerli kardeşlerim, değerli hemşerilerim ve hemşerilerim olmayan Müslüman kardeşlerim. İlkten hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Rabbim Allah Azze ve Celle yapmış olduğunuz amelden dolayı sizi mükafatlandırsın. Ne ile? Cennetiyle. Allah bizi burada topladığı gibi inşallah cennetinde de toplasın. Allah bize burada Recep Ahi'nin ve yengemiz hanımı olacak karısı için toplandığımız gibi Rabbim Allah Azze ve Celle Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın de ahiretinde, düğününde toplamasını niyaz ederiz. Abiler, size bir ön başlık olarak anlattıracağımız mesele bu insanlık ne için yaratıldı? İkinci meselede de bacılar dedi ki evlilik hukukuyla bahsedeceğiniz. Normalinde evlilik hukukundan bahsedecektik. Ama ablalar dedi ki ikinci bir sohbette bahsedirsek daha hayırlı. Ve biz dedik bir ön giriş olarak Allah bizi ne için yarattı sorusunu kendimize bir soralım. Allah beni neden yarattı bir sorusunu sormamız lazım. Ve bu soruya kendi nefsimizde cevap arayalım. Kendi nefsimizden maksat bu nefsi bizden daha iyi bilen Allah'ın Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'inden ayetlerine bakıp da oralarda cevaplar bulalım. Bakın, Allah Azze ve Celle insana o kadar değer verdi ki melekten, bile değerli onu kıldı. Bütün varlıkların üstüne onu değerli, şerefli bir insan olarak var etti. Ama onun değerli olması, onun şerefli olmasını ancak bir şarta bağlamıştır. Allah Azze ve Celle o şartı bize derken şöyle diyor: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنِّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları yaratmadım gibi Arapçada bir ifade var. وَمَا خَلَقْتُ, yaratmadım diyor. İlla liya'budun. Sadece yaratmış olduğum bir gaye var. O da beni birlesinler, li yuvahidun ve bana li yu'abbidun, yani bana ibadet etsinler diye. Demek ki Allah kullarının yaratılma sebebini bir şarta bağlamıştır. Tek olan Allah'a kulluk etmeleri için yaratmıştır. Bazen biz bu kulluk görevimizi unuttuğumuz takdirde Allah Azze ve Celle bazı şeylerle onları bize göstermektedir. Sıra gelir insanı bir sıkıntıya sokar ki Allah kendisine yakın onu hissettirmesi için kendisine çağırdığı zaman o derdini gidermek için Allah'ta değil de başkalarından arıyor. Ama oysa her sıkıntının arkasında Allah seni çağırıyormuş gibi düşünürsen hemen Allah'a kulluğa geleceksin. Niye? Senin yaratılış gayen bu. Senin yaratılış gayen tek olan Allah'a kulluk etmendir. Ona ibadet etmendir. O Allah ki seni yediren, seni içiren, sana rızık veren, bunları sana veren bir Allah var olduğu takdirde senin ona kulluk etmemen Allah'a büyük bir cüretkarlıktır. Niye dersen, bugün biz iş patronlarımıza, bize iş verene hürmet ettiğimiz takdirde, saygı ettiğimiz takdirde, işlerinin kurallarının dışına çıkmadığımız takdirde belki bize bu hayatı bahşeden Allah Azze ve Celle seni yarattı, başı boş mu bıraktı? Seni yaratıp da niye başını secdeye koymadın diye Allah bunu sormayacak mı? Aynen bir eksiklik bir fabrikada yaptığın takdirde patron seni sorguya çektiği gibi yarın Allah'ın sorgusu daha çetin olmayacak mı? Allah senden hiçbir şey istemez. Tek olan Allah'a kulluk et, ona hiçbir şeyinde ortak koşma ve benim emretmiş olduğum peygamberlere cevap ver.
Belki Allah bu peygamberlere neyi emretti? Bu peygamberlerin geliş sebebi ne? Allah bize bunu şöyle beyan etmektedir. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ عُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبَدُوا اللّٰهِ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Yani biz Allah'a kulluk edin, ona ibadet edin diye her kavme, her ırka, her millete peygamberler gönderdik, ibadeti bildirsinler ve tağutlardan sakındırsınlar diye. Bugün ise bu peygamberlerin ortak daveti olmasına rağmen o ortak davetten biz yoksunuz. Niye? Hayatta ibadet sadece namaz, oruç, zekat, belli günlerde Allah'a secde etmek değildir. Bütün hayatın Allah için olması lazım. Ölümün de Allah için olması lazım. Niye derseniz Allah Azze ve Celle bir başka ayetinde şöyle demektedir. Kul inni salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike lehu ve bizalike umirtu ene muslimune evvelun. Yani Müslim kişi kendine Müslüman demekten başka hiçbir hayır yoktur. Ama bu ayetin manası nedir? Kul inni salati, de ki benim namazım, ve nusuki, benim kurbanım, benim ibadet çeşitlerim, benden Allah razı olacağı en küçük bir ibadet çeşidi sadece Allah içindir. Ama bitti mi? Bitmedi. Devam ediyor. Ve mahyaya, ne? Hayatım, ve memati, ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir ve bana emrolundu. Ne? Ben Müslümanların ilkiyim, bana emrolunan şirkten uzak durup ve ben Müslümanların ilkiyim demektedir. Bugün her bir Müslim, her bir tevhid ehli göğsüne vura vura ben Müslümanım diyeceği yerde bugün ise yeryüzünde Müslümanlar en pısırık insan oldu. Bugün ateist çıkar fikir özgürlüğü altında fikrini atar ve Allah yoktur der. Bugün Müslümanlar ise bunlara yönelik susar, o da bir fikir özgürlüğüdür diyebilir. Bugün komünist çıkar, komünistlik bir haktır der, bu bir fikir özgürlüğüdür, o bunu diyebilir. Ama bugün bir tevhid ehli İbrahim'in davasını anlattırdığı takdirde, bütün peygamberlerin davasını anlattırdığı takdirde, insanları tek o an Allah'a kulluğa çağırdığı takdirde İşte bunlar haşırlardılar, işte bunlar bunlardılar, işte bunlar şunlardılar. Hemen konuşmaya başlamıyoruz. Ateist konuştu, fikir özgürlüğü dedik. Komünist konuştu, fikir özgürlüğü dedik. Demokrat konuştu, fikir özgürlüğü dedik. Bir tevhid ehli konuştuğu takdirde zaten bunların beyinleri yıkanmış, bunlar ajanlıktan başka bir şey yapmazlar. Oysa o ajan dediğiniz kişiler Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın davetini yapmışlardır. Peygamber aleyhisselam ne istedi halkından? Bir şey mi istedi? Mal mı istedi? Mülk mü istedi? Para mı istedi? Makam mı istedi? Mevki mi istedi? Orada bakan olmayı mı istedi? Hayır, hiçbir şey istemedi. İlla vahide, sadece bir şey istedi. La ilahe illallah ve enne Muhammedun Resulullah. Bundan başka hiçbir şey istemedi. Ama bugün bu kelime dilde çok kolayca söylenilen bir kelime, dün peygamberlerin döneminde çok ağırlık çekmiştir. Bakın, dün bu kelimeyi konuşanlar bir çukurun içine konulur, demirle, baltayla ikiye ayrılır ama bu kelimeden taviz vermezdi. Demirden daraklarla göğüsleri daralırdı, bu kelimeden yine taviz vermezlerdi. Bugün ise bize Allah nimetler verdi. Rahatlıkla bu kelimeyi söyleyelim, rahatlıkla bu kelimeyi anlattıralım, rahatlıkla bu kelime için yaşayalım diye bize kitaplar var etti, bize hadisleri getirdi, bize peygamberler gönderdi, bize hocalar var etti. Bugün hiçbir hocanın sözüne biz kulak asmıyoruz ki. Ama Allah'ın seni yaratmış olduğu gayeni unutmuşsun, gayeni. Niye? Çünkü şeytan sana unutturdu. Senin gayen tek olan Allah'a kulluk etmektir. Bakın, bir gün Muaz, Allah Resulü'nün sahabesi Muaz İbni Cebel, kendisi Yemenli, büyük bir sahabi, önde gelen sahabilerden, bir gün Peygamber aleyhissalatu vesselam, kocaman bir devlet başkanı aleyhisselam, onu kendi terkisinin arkasına bindirerek şöyle bir soru soruyor ondan. Ey Muaz! Muaz'dan soruyor. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, kulların da Allah üzerindeki hakkının ne olduğunu biliyor mu? Muaz diyor ki Allah ve Resulü alem. Allah ve Resulü biliyor. Allah ve Resulü daha iyi biliyor. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, Allah'a kulluk edip ona hiçbir şeyi ortak koşmamak, Kulların Allah üzerindeki hakkı bizim gibi bir aciz kulların da Allah üzerinde hakkı vardır. Ona ibadet ettiklerinde Allah Azze ve Celle o kullarına cennetini vermesidir. Belki sorsak ibadet nedir? İbadet kendi yaratılmışına geri dönmektir. Seni Allah Azze ve Celle hiçbir şey değil iken, bir damla sudan yaratmış iken, seni halden hale getirmiş ise sadece kendisine ibadet etmenizi ister, başka varlığa değil. İbadet nedir? İbadet Allah'ın sevip ve razı olduğu gizli ve açık olan bütün amellerdir. Belki kişi kendi nefsine şöyle bir sorabilir. Allah neden razı olur? Bugün dünyalık meselelerde nasıl hepimiz kendi kendimize sorduğumuz takdirde evde ben nasıl daha güzel para kazanabilirim? Hangi işe girsem daha güzel mükafat alabilirim? Hangi işten daha güzel premiye gelebilir? Bu soruları sorduğu takdirde eve gidip ellerini Rabbine atsın. Ya Rabbi beni yarattın, ben senin için ne yapmam lazım? Allah dedi ya, peygamberlerime tabi ol. Allah seni bunun için yarattı. Tek olan Allah'a kulluk etmek için. Başka bir şey için yaratmadı. Ama bu ibadet Allah'ın sevip ve razı olduğu. Şimdi sorsam ben, ibadet dediğin takdirde aklına geliyor. Bir tane cevap. Başka? Başka? İbadet sadece böyle açıktan yapılan ameller geliyor. Değil mi? Ama ibadet sadece o değildir ki. Çünkü dedik ki ibadet gizli ve açık Allah'ın razı olup seveceği işlerdir. Sıra gelir kardeşini gülümsemek de bir ibadet olur. Sıra gelir kardeşin için üzülmek de bir ibadet olur. Sıra gelir şimdi büyük kardeşlerin bazı uzak yerlerde gelip kardeşinin davetine icabet etmesi de ibadet olur. Niye? Çünkü o davete icabet etmek Resulullah'ın sünneti ve vacip olan bir davettir. İşte ona icabet etmek. Demek ki ibadet Allah'ın sevip ve razı olduğu işler ise namaz kılmak nasıl bir ibadet etmekse hüküm kayıtsız şartsız Allah'ındır. O ibadet de onun hakkıdır.
Yönetim kayıtsız şartsız Allah'ındır. O ibadet de ona aittir. Biz böyle inanmakla mükellefiz. Sadece inan dedi Allah. Başka bir şey istemedi ki. Sadece ikrar et. Başka bir şey demedi ki Allah Azze ve Celle. Git kendini ölüme at. Git kendini ateşe at demedi ki. Seni ateşten kurtarmak için Allah dedi ki sadece inan. Bütün peygamberlerin geliş gayesi sadece buna inan. Neye? Tek olan Allah Azze ve Celle'ye kulluk etmek. Belki abiler, ne zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu davetini yaptı, ona karşı çıkanlar kim oldu? Amcaları, dayıları, müşrikler, yani Allah'a ortak koşanlar. Belki bu Allah'a ortak koşanlara sorsan, yeri ve göğü kim yarattı? Ne diyecekler? Allah. Onların içindeki ve dışındakilere sahip olan kimdir? Allah. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkaran kim? Allah. En geride Allah ne diyor? Niye sakınmıyorsunuz? Niye korkmuyorsunuz? Niye hala Allah'tan başkalarına ibadet ediyorsunuz? Niye Allah'tan başkalarına kulluk ediyorsunuz? Niye Allah'tan başkalarının sözlerini alıp da Allah'ın sözlerine ittiba etmiyorsunuz? Çünkü müşrikler La ilahe illallah'ın ne demek olduğunu sizden bizden daha iyi anladılar. Nerede bunun delili? Saffat suresinde. Saf suresinde Allah Azze ve Celle ne diyor? Onları la ilahe illallah'a çağırdığın takdirde biz şimdi bunca ilahımızı terk edip tek olan Allah'a mı kulluk edeceğiz? Bak ne kadar güzel anladılar. Evet, sen tek olan Allah'a kulluk etmek zorundasın. Belki siz bir denizde yolculuk ettiğiniz takdirde, gemi alabora olduğu takdirde ve orada Allah'tan başka size yardım etmeyeceğini anladığınız takdirde halisen sadece Allah'a dua yaptığınız nerede? Hani Allah Yunus suresinde diyor ya, onlar denizde bir yolculuk yaparken ve deniz dalga alıp gemi alabora olduğu zaman halisen Allah'a dua ederler. Putları terk edildi o zaman ha. Putlarına dua etmek yok. Putlarına kurban kesmek yok. Putlarına yalvarmak yok. Putlarından istemek yok. Niye? Gerçek manada güç kimin olduğunu anladılar. Ama Allah onları denizden kıyıya çıkardığı takdirde gene eski hallerine döndüler. Şimdi şöyle bir soru akla gelebilir. Akla şöyle bir soru gelebilir.
Belki bu milletin, bu insanlığın, bu insanlar ne için Allah'a şirk koştular? Ne için putlarda dua ettiler? Ne için onlardan yardım istediler? Sorduğun takdirde iki bir şey var abiler. Bir, menfaat. İki, bizi Allah'a yakınlaştırsınlar. Bir, menfaat. Kafa dünyada çalışıyor. Dünyayı elde edeceğim diye başkalarına kul oldu. İki, bizi Allah'a yakınlaştırsınlar. Nedense ibadet sadece Allah olduğu için hayatlarında salih insanlardan başkalarını görmediler. Ve zannediyorlar ki bu salih insanlar onları Allah'a yaklaştıracaklar. Şefaatçiler olacaklar. Demek ki burada bir şey vardır. Bir, onların cehennemden kurtulması için onlar Allah'a ibadet ediyor ama salihleriyle beraber ibadet ediyor. İki, bir dünya menfaati için şirk koşuyorlar. Biliyorlar Allah'tan başkasına ibadet etmek şirk olduğunu ama gel bak ki bu putlardan para geliyor. Bu putlardan menfaat geliyor. Bu putlarımızı ziyaret ediyorlar. Bunları ziyaret ettikleri takdirde turizm çoğalıyor. Şu anda Kabe'de var olacak ikinci bir Kabe olacak. Ne oldu? Ne için? Sizce ne için bunu Kral Selman yapıyor? Bu hak olan Kabe unutulsun, kendisine tattırsın diye. Başka bir şey için değil. Daha fazla turizm, o daha fazla para kazanacak. Ama biz Müslümanlar ise sadece burada dil yapacağız. Oturup kafamızı secdeye koymayacağız. Allah'a eller açılmayacak. Bizim elimizden hiçbir şey gelmiyor diyeceğiz. Hayır, geliyor. Müminin en büyük silahı nedir? Duadır. Müminin en büyük silahı duadır. Çünkü bizim gücümüzün yetmediği şeylere Allah güç yetirebilir. Ama demek ki kardeşlerim, buradaki ibadet amacı anlaşılmazsa başkalarına da ibadet edilir. Buradaki ibadet amacını Allah bize bildirmiş. Bu da yetmedi. Peygamberler bize göndermiş. Bu da yetmedi. Sevmiş olduğumuz peygamberimizi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermiş. Sorsanız Mekke'yi peygamber sevmedi mi? Sevdi. Amcalarını sevmedi mi? Sevdi. Dayılarını sevmedi mi? Sevdi. Onlara güvenmedi mi? Güvendi. Ama bu güvenmiş olduğu, sevmiş olduğu kişiler orayı ona terk ettirmeye mecbur kaldılar. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tek hadis-i şerif diyerek bunu anlayalım kardeşlerim benim. Bakın nedir?
Ana umirtu uqatilun nase hatta yekuluna la ilahe illallah. Ve men kâle la ilahe illallah harramallahu dimâhum ve emvâlehum. Bana emrolundu insanlarla savaşayım tek olarak la ilahe illallah deyinceye kadar. O zaman malları, canları bana sulu ne olacak? Haram olacak. Belki la ilahe illallah ne? La ilahe illallah gerçek manada insanların yaratılış gayesidir. La nedir? Yoktur. Ne yoktur? İlah yoktur. Ne bu ilah? Sevilen, tapınılan, özlenilen, kendisi hakkında hayrete düşüren. O öyle bir ilahtır. Yoktan var edendir ya. Sizin yapamayacağınızı yaratandır ya. Sizin güç yetiremediğiniz şeylere güç yetirendir ya. Ama size depremde yani gözümüzle göremediğimiz, kulağımızla işitmiş olduğumuz şeyleri işitiyoruz. Mesela çocuğun biri 6. günü mü ne mi çıktı depremden, benişlo yediren içiren bir abla oldu. Duydunuz, kulaklarınızdan duydunuz. Belki kimin yardımı bu? Allah'ın yardımıdır. O halde sizler Allah'ı bırakıp da başkalarına kulluk edebilir miyiz? Hayır. O yüzden abiler, bizim yaratılış gayemiz tek olan Allah'a kulluk etmektir. Başkalarına değil. Bu tek olan Allah'a kulluk etmek, namazı da onun için, orucu da onun için, hükmü de onun için, kanunu da onun için. Her şey Allah için olması lazım. Çünkü bizim yaratılış gayemiz budur. Bütün peygamberlerin gelme sebebi de budur. İnsanlara hak olan yaratılış gayelerini bildirsin diye. İnşallah Teala ikinci sohbette de abiler biraz sonra davet edecek.
Allah razı olsun.
Elhamdülillah. Vahidu.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.